Merhabalar. İlk öncelikle Clio üç aracım du-, hala duruyor ve videolar gelmeye devam edecek. Tatilde olduğumdan dolayı bu araçla uğraşıyorum ve video alıyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gelelim yaptığımız işleme. Aracımız doksan dokuz model Corsa. Vites topuzu ve vites körüğü değiştireceğiz. İlk öncelikle vites topuzunu çıkartmak için sağ sol döndürerek biraz gevşetmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında yukarı çekerek çıkartacağız. Biraz zorlu işlem, bu çıkmaz deyip bırakmayın. Sabırla çıkacaktır. Topuzu çıkarttıktan sonra içeride bulunan yayı alıyoruz. Daha sonrasında körüğün alt, sağ ve sol tarafından tırnakları kurtarıp çıkartıyoruz. Eski körüğümüzü vites plastiğinden kurtaracağız. Benimkisi iple bağlıydı. Sizinkisi cırtla olabilir. Cırtı kesin, direkt ayrılacaktır. Gelelim yeni körüğümüzü takmaya. Körüğün altında bulunan çıkıntılı plastik yer yukarıya gelecek şekilde takacağız. Videoda gösterdiğim gibi. Bunun ayarını yaptıktan sonra vites körüğünü tersine katlayın. Burada da vites plastiğinin yönünü gösteriyorum. Bu şekilde oturacak. Yönleri ayarladıktan sonra vites plastiğini körüğümüze yerleştiriyoruz. Üzerinde bulunan cırt kelepçe ile sabitliyoruz. Cırtın fazlalığını kesin. Cırt kelepçeyi iyicene sabitledikten sonra elinizle kontrol edebilirsiniz benim gibi.
Körüğü tekrardan düzelttikten sonra alt tarafı yerine oturtturuyorum. İlk önce üst tarafını, daha sonra alt taraftaki tırnakları oturtturuyorum. Vites geçişlerini kontrol ediyorum. Aynısını siz de yapabilirsiniz. Herhangi bir takılma olduğunda erkenden müdahale edelim. Yayımızı tekrardan yerine oturtup vites topuzunu sağ sol yaparak bastırıyoruz. Daha sonrasında tam ortasına vurun ki tam otursun. Eğer oturmaz ise bezi katlayıp vites topuzunun üstüne koyun. Pense ile yavaşça vurun. Yerine oturacaktır. Tekrar kontrolünü sağlayın. İşlemimiz bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere.